Yılın yine Call of Duty dönemine geldik ve bu yılda sıra tekrardan Black Ops'a geldi. Oyunun gösterilen çoğu fragmanı hikaye moduna daha özen gösterildiğini, daha epik, etkileyici yapıldığını ve geçen yıl çıkan Modern Warfare üç garabetini bize unutturacağını göstererek vaat ediyordu. Buna ayrıyetten de yıllar sonra ilk kez Call of Duty oynanışına yenilik diyebileceğimiz bir yenilik olan Omni Movement mekaniği ekleniyordu. Bu mekanik daha kolay hareket edebilmenizi, sağa sola öne arkaya koşabilmenizi, ayrıca Max Payne misali etrafta atlayabilmenizi sağlayan bir mekanik. Bunlar oyun için ufak da olsa bir beklenti yaratabildi. Oyuncular için de karışık şekilde iyi olduğunu söyleyen de vardı. Geçen yılki Modern Warfare üçten de beter olduğunu söyleyen bir kesim de vardı. Üstüne I G N oyuna dokuz puan verip son yıllardaki en iyi Call of Duty campaign'i olduğunu da söyledi. Bunun üstüne beklentilerim yerin dibine girdi. Çünkü I G N'i az çok biliyorsanız pek güvenilir bir kaynak değil puanlar konusunda. Ben oyunu ortalama derecede buldum. Oynarken eğlendim fakat oyun Call of Duty gibi hissettirmiyordu. Neden? Çünkü saçma sapan bölümler ekleyip durmuşlar oyun. Sıra sıra hızlıca bölümlerden bahsedelim. Oyun bize aksiyonun içine batarak güzel bir şekilde başlıyor. Ondan sonra ufak bir gizlilik bölümümsü bir şeyle devam ediyor. Ondan sonrasında da yine gizlice fotoğraf çekmeye çalıştığımız bir bölüm olsa da bence eğlenceli olan Adler'ı kaçırma bölümüyle devam ediyor ve buraya kadar açıkçası oyun normal şekilde güzel devam ediyor. Fakat olay buradan sonra patlak veriyor. Sonraki görevde bizi koskoca bir çöle atıyor. Elimize bir harita veriyor. Al burada dört tane objektif var, on beş tane yeni içerik var. Git bir saat oyalan diyor. Yani ne alaka şimdi? Bu görevin ne oynanış açısından, ne hikaye açısından, ne de oyunun ilerleyişine katkı açısından hiçbir mantığı yok. Bu görevi direkt oyundan çıkarsanız hiçbir şey değişmiyor ki zaten asıl görev bundan sonraki Saddam Hüseyin'in sarayını basma görevi. Onun öncesinde git füze sistemlerini yok et zımbırtısını bir cümleyle yok edebilirler ama yok. Bir saat boyunca sizi amele gibi etrafta gezdiriyorlar. Far Cry mi oynuyorsunuz, Call of Duty mi belli değil. Bu görevi direkt Far Cry'ın içine entegre et, hiç sırıtmaz. İşin komik tarafı da I G N bu görev için oyunun en iyi görevlerinden biri, çeşitlilik katıyor falan demiş. Yani on on beş yıldır açık dünya oyunlarının yaptığı şeyi Call of Duty en basit şeklinde içine ekliyor ve övüyorlar. Far Cry'ı on yıldır bunun için gömüyorsunuz. yirmi dakikalık bir çizgisel görev yapmak bir saatlik saçma sapan açık dünya görevini yapmaktan daha mı zor anlamıyorum. Bunu zorluktan kolaya kaçmaktan mı yapıyorlar ya da vizyonsuzluktan, beceriksizlikten mi onu da bilmiyorum. Kim Call of Duty'den bir açık dünya oyun bekliyor ki? Bu görevde ufak bir bayıldıktan sonra Saddam Hüseyin'in sarayı bölümü geliyor ve normal klasik aksiyonlu bölüm, keyifli. Ondan sonra ikinci tokatı vuruyor oyun. Bir saat boyunca zombi modu oynuyoruz. Şaka değil, cidden zombi modunu oynattırıyor. Halüsinasyon bölümü ayağına git etraftan dört tane keycard bul deyip bir saat boyunca zombilerle kapıştırıyor bizi. Hadi normal zombileri geçtim, zombi modundaki bosslarla da kapışıyoruz. Bunu zaten online'da oynuyoruz. Niye campaign moduna saçma sapan bir şeyi koyuyorsun? Hadi zombilerle kapıştıracaksın, halüsinasyon bölümü yapacaksın diyelim. Düz bir bölüm yap. Beni bir haritaya atıp git dört tane keycard bul gel deme. Oyun üst üste iki tane saçma sapan bölüm oynattıktan sonra kasino bölümüne geçiyor. Açıkçası bu da düz aksiyon görevi olmasa da sıra sıra tüm karakterler arasına bizi atıp bir nevi soygun görevi gibi olduğundan benim hoşuma gitti açıkçası. Keyifliydi. Ondan sonra da en keyifli bölümlerden biri olan havaalanı bölümü geliyor. Bu bölüm direkt klasik Call of Duty bölümlerinden bol aksiyonlu, heyecanlı, çizgisel bir bölüm. Bir nebze ferahlatıyor.
Fakat sonrasında yine üç ayrı objektifi sabote etmeye çalıştığımız karlı bir bölüm geliyor. Ondan sonrasında da final görevi iki görevi iç içe yedirerek yapılıyor. Halüsinasyon bölümü ve Safe House savunma bölümü. Safe House savunma bölümü de normaldi fakat halüsinasyon bölümü için o kadar keyifli olduğunu söyleyemem. Çünkü onda da git üç tane bir şey bul deyip etrafta puzzle yaptırıp duruyor bizi. Genel olarak bölümleri oynarken sadece zombi, açık dünya ve son final bölümü olan halüsinasyon bölümünde sıkılmış, geri kalanlarda iyi vakit geçirmiştim. Ve bitirdiğim zaman da e, fena değildi, keyifliydi dedim. Bir gün sonra oyunda hangi görevi övebilirim diye düşününce elde hiçbir şey kalmadı. Bölümler çeşitli. Neredeyse her bölüm sizi farklı bir moda sokuyor. Fakat Call of Duty'den benim beklediğim şey tam olarak bu değil. yirmi yıldır düz çizgisel sinematik aksiyon sistemine yenilik getirmek istemelerini anlayabiliyorum. Fakat bu yenilikler daha özgün olsa, dur şuraya Far Cry'dan bir map attım, dur şuraya zombi modumuzdan bir bölüm attık kıvamında olmasa daha iyi olabilirdi. Oyunda klasik Call of Duty görevi diyebileceğimiz beş görev var. İlk iki bölüm, Saddam Hüseyin bölümü, havaalanı bölümü ve son Safe House savunma bölümü. Oyunda ise toplamda on bir görev var. Görevlerin yarısı ediyor bu. Fakat geriye kalan altı görev uzun uzun boş boş içerik yaptığınız görevler olduğu için bu klasik beş görev neredeyse iki saat sürerken geri kalanlar beş altı saatinizi alıyor. Bu bölümler arasında gittiğimiz bir Safe House zımbırtısı da var. Burada karakterlerle konuşabiliyorsunuz. Görevlerde topladığınız paralarla yetenek yükseltme yerleri açıp orada yeteneklerinizi yükseltebiliyorsunuz. Burada birkaç tane easter egg ve puzzle da var. Ayrıca karakterler arası diyaloglar ve önceki Black Ops'lara yapılan göndermeler, karakterlerden bahsetmeleri de hoş. Karakterlerin bu diyalogları sayesinde az da olsa karakterlerle bağ kurabiliyorsunuz. Bunların Call of Duty'de olması garip fakat yine de açık dünya ve zombi görevlerine göre daha kabul edilebilir yenilikler, normal şeyler. Oyun bir tık hikaye tarafında da sınıfta kalıyor. Hele de kötü karakter konusunda. Bir kötü örgütümüz var fakat amaçları ne, moralleri ne tam belli değil. Başındaki kötü kişinin de neden kötü olduğu, kötücül amaçları saçma ve anlamsız. Sonunu da tam olarak bitirmeyip sonraki oyuna kapı açarak bitiriyorlar. Sonda da önemli kişi gibi gözüken biri var fakat o kadar kim olduğunu anlamıyorsunuz ki belli olmuyor. İnternete baktığımda da bin tane kişinin fikrini gördüm. Kim olduğu hala belli değil. Oyunun teknik sıkıntıları da var. Oyunun dört kere yeniden başlatmadan sonra açılmasını ve bu dördün en az birinde kesin çökmesi olayını geçtim. Oyunun Game Pass versiyonunda da sıkıntı var. Oyunda çökme bayağı oluyor, hele de multi kısmında. Single kısmında olan çökmeler ise direkt save dosyanızı siliyor. dört saate yakın single player save'im sağ olsun bir oyun çökmesi yüzünden silindi. Tekrar başlamak zorunda kaldım oyuna mecburen. Game Pass versiyonu hariç bu sorun var mıydı bilmiyorum fakat çoğu kişi Game Pass versiyonundan muzdaripti. Bu arada sorun ilk gün için geçerliydi. Şimdi hala devam ediyor mu bilmiyorum. Ama multiplayer'da çökme olayları hala devam ediyor. Multi demişken multiplayer ve zombi modundan da bahsedeyim. Multiplayer kısmı betasında da oynadığımda keyifliydi ve şimdi de bayağı keyifli. Hele de bu Omni Movement olayıyla daha eğlenceli oluyor. Yıllardır manyakça oynayan insanların uçup kaçtığı durumları artık herkes için kolay hale getiriyor bu. Etrafta hoplayıp zıplayıp milletin üstüne uçmak komik ve keyifli. Umarım da Call of Duty'de kalır bu mekanik. Tek oyunluk eklenmiş bir şey olmaz. Multiplayer kısmında üç eleştirim var. Biri Gun Game modu yok. İkincisi silahlar az var. Üçüncüsü haritalar kötü. Keyifli harita sayısı cidden az. Fakat sonradan harita ekleneceğini de düşünürsek pek sıkıntı değil gibi. Zombi modu da aynı şekilde bayağı keyifli. Geçen seneki Modern Warfare üçün saçma sapan açık dünyamsı loot yapıp durduğunuz berbat zombi modu gibi değil. Klasik Black Ops zombi modu.
Tek sıkıntısı bir tık atmosfer eksikliği. Eski Black Ops zombi modlarında atmosfer düz ama oyunun atmosferinden bir tık daha gergin, havalı, karanlık tonlu, gerici oluyordu. Fakat burada düz oyunun havasında. Genel olarak bana göre Black Ops altı multiplayer ve zombi tarafında üzmeyip eğlenceli anlar yaşatan, campaign tarafında da bazı noktaları hariç keyifli deneyim veren fakat Call of Duty gibi hissettirmeyen bir oyun oldu. Bu tabi Call of Duty'den ne beklediğinize göre değişecek bir şey. Eğer ben artık çizgisel sinematik F P S'ten sıkıldım, biraz çeşitlilik, farklılık olsun bu seride diyorsanız beğenebileceğiniz yenilikler var. Fakat benim için Call of Duty dört beş saat kesintisiz aksiyon oyunudur diyorsanız yine beklentilerinizi pek karşılamayacak bir oyun olmuş. Oyun ne I G N'in övdüğü kadar muhteşem bir oyun ne de bu oyun Modern Warfare üçten beter diyenler kadar kötü bir oyun. Gamepass için de geldiğinden de bizim için daha iyi. iki yüz liraya bir aylık Gamepass alıp hem campaign hem multisini oynayabilirsiniz. Steam'de en çok aktif oyuncuya sahip olan Call of Duty rekorunu da kırmış. Hem de Game Pass'e ilk günden eklenmesine rağmen. Bu da Call of Duty'nin ne olursa olsun sattığını kanıtlıyor. Diğer yandan Gamepass için de önemi büyük. Çünkü Gamepass bildiğiniz gibi abone sıkıntısı yaşıyor. Yeterince büyüyemiyor ve kar edemiyor. Eğer Black Ops altı da yeterince abone ekletemezse ve kar ettiremezse büyük ihtimalle Gamepass stilinde değişikliğe gidecekler. Artık ilk günden oyun oynamak için farklı bir üst abonelik mi gelir bilmiyorum. Zaten konsol tarafı için böyle bir şey hafiften yapılmıştı yaz aylarında. Bakalım Call of Duty Microsoft'ta istediği karı yakalatabilecek mi?